İşte size gerçek bir hayat hikayesi. Bir lokma ekmek. Soğuk bir kış sabahıydı. İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde, yaşlı bir adam elinde küçük bir bez torbayla fırına gidiyordu. Üzerinde eski bir pardösü, ayağında yıpranmış ayakkabılar vardı. Fırına girdi, tezgaha yaklaştı ve sessizce konuştu. "Evladım, elimde sadece bir buçuk lira var. Bir ekmek verir misin?" Fırındaki genç, adamın yüzüne baktı. Yüzündeki yorgunluk, ellerindeki titrek damarlar ve gözlerindeki mahcubiyet her şeyi anlatıyordu. Gencin yüreği sızladı ama bir şey demedi. Ekmekleri aldı, bir tanesini torbaya koydu. Sonra iki tane daha ekmek ekledi, bir de simit. "Dayıcım," dedi, "bugün kampanya var. Üç alana bir bedava, simit de hediyesi." Yaşlı adam önce şaşırdı, sonra utangaç bir gülümsemeyle başını eğdi. Sessizce teşekkür etti. Kapıdan çıkarken gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Fırındaki genç, arkasından baktı. O anda sadece ekmek değil, bir insanın onurunu da koruduğunu biliyordu. Çünkü bazen bir lokma ekmek, bir ömrün duası olurdu.